Selam arkadaşlar, nasılsınız? Gene Rabiş aç geldi işten. Şimdi ne yapıyorum? Kabak rendeledim, havuç rendeledim, baharatlarımı koydum, yoğurt, yumurta koydum. Yani mücver yapıyorum. Şimdi dereotu doğrayacağım. Dereotunu bir yıkamıştım ben, tekrar da böyle elden geçireyim. Çok açım arkadaşlar gene her zamanki gibi. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Yorumlarınıza cevap veremiyorum. Çekimlerimi de evde çekip bazen iş yerinde çekiyorum. İş yerinde paylaşım yapabiliyorum. İnternetim yarın akşam yenilenecek sanırım. Bir yenilenseydi. Biliyorsunuz evet internet bağlatamadım. O yüzden kusuruma bakmayın. Hep aklım sizlerde tabii ki. Yorumlara da pek cevap veremiyorum. İş yerinde de pek ilgilenemiyorum. Zamanla yarışıyorum arkadaşlar iş yerinde. Vallahi açlıktan bayılıyorum. Şimdi hemen çayı koydum. Çayım da kaynadı, demlenecek. Hemen çayımı demleyeceğim. Mücverimi yapayım sizlerle. Biraz da börek yapayım. Böreği neyle yaparım bilmiyorum vallahi. Yapacağım bir şeyler. Neyli derken yani peynir birazcık ezdim. Maydanozlu falan. Ama sigara böreğimi sararım. Kolayından düz tavada mı yaparım bilmiyorum. Bu hazır. Alışveriş yaptım bunlar yerde. Yerleşecek. Arkadaşlar birazcık da soda koydum ben bunun içine. Soda çok güzel yapıyor. Mücvere çok güzel tat veriyor soda. Aklınızda olsun, tavsiye ederim. Bir çay bardağına yakın soda koydum ben bunun içine. Soda kabartıyor. Kabarcık kabarcık oluyor. Ya ben bunu elimle yoğurayım, daha mantıklı. Kaşıkla ne kibarlaşıyorum değil mi kızlar? Oh mis gibi oldu. Dereotunun kokusuna da bayılıyorum bu arada. Yeter kıvamı bunun.
Ay, bura mısır dolu arkadaşlar. Mısır aldım bir sürü. Közlerim diye. Ayağımın altı poşetlerde mısır dolu. Ay. Şimdi arkadaşlar, önce çayımı demleyeyim. Çay manyağıyım, çay. İçmeyince başım ağrıyor. Şimdi hemen demleyeyim. Bir güzel çayımı içeyim. Bu bana anca keser kızlar. Küçük çaydanlık yetmiyor bana. Şuna su çekeyim. Sen böyle kaynayıver, demini alıver. Ben şimdi ne yapayım ya? Tavada mı yapsam? Böreği. Kızlar bana fikir verin. Tavada mı yapayım yoksa fırına mı atayım? Kararsız kaldım. Kararsız kaldım, kararsız. Şöyle şunun üzerine koyalım da. Yufka var ya, muhteşem güzel vallahi. Karar veremiyorum. Neyini yapsam? Ya tavada yapacağım. Şimdi fırında uğraştırır beni. Hemen fikir değiştiriyorum bakın kızlar. Şimdi kızartmayla uğraşmayayım. Hop bidik. Hiç sarmaya uğraşmayacağım vallahi. Aslında ben bunu iş yerinde kesip getirmiştim hazır yine. Hazırlamıştım ben bunu iş yerinde. Bir güzel kesmiştim. Ama böyle yapacağım. Düz börek yapacağım vallahi. En kolayı bu. Bakın ne güzel de kesmişim değil mi? Hazırlamıştım. En hızlısı hangisi olursa onu yapacağım vallahi çünkü çok açım.
Çok peynirli sevmiyor çocuklar. Sade istediler de ben gene arasına az bir şey koyacağım. Kıymalı seviyorlar. O da kıyma buzlukta. Şimdi bekleyemeyeceğim. Çok fazla da yağlı yapmayacağım. Zaten kilolar gitmeye başladı. Bir daha almayayım kilo. Kızlar süzme peynir. Tam yağlı. Sadece bir kanadına koyalım yeter. Kızlar bugün iş yerinde bir çekim yaptım. Onu yarın paylaşacağım size sabah yemek yaparken. Bugün attım da bugün attığım başkaydı. Çorba yaparken falan çektim ama çok hızlı bir çektim. Az oldu. Çünkü zamanla yarışıyordum hiç. Telefona bakma şansım yoktu. Yufkanın güzelliğine bakar mısınız? Bizim iş yerinde bir yufkacı var arkadaşlar. İş yerinin yanında. Yakınında. Süper yufka yapıyor ya. Hiç mi bir kenarında falan kalınlık olmaz. O kadar güzel yufka yapıyorlar ki. Zamanım olsaydı patatesli yapacaktım bunu. Patatesin pişmesini hiç beklemeye niyetim kalmadı artık. O derece açım. Böyle gözleme gibi de olur. Bu kanadına yağ atmayacağım. Çünkü üstüne gelecek bu. Ha, şu yırtıkmış. Şunun altına koyayım. Bunu keserken ben yırtmıştım arkadaşlar. Yoksa yufkalar yırtık değildi. Hop, yeter bu kadar. Tamam, işte bu kadar kızlar. Hemen ocağımı yakayım, atayım ocağıma. Altını kısalım. Ben onun tavasının kapağını atmışım.
Şunu da boşuna kirlettik. Sabun olma. Kızlar, zayıflamış mıyım? Şunu sadece dışını kullandım. İçi temiz. 4 kilo 250 gram vermişim. Bugün öğlende tartıldım. Bizim iş yerinde büyük tartılar var. Günlük etler falan tartılıyor. Çıktım üzerine vallahi. Zayıflamışım bayağı bir. Bugün köpüşlerim bayram edecek. Neden biliyor musunuz? Dün akşamdan döner kalmış. Kalınca da ertesi güne kullanılmıyor. O dönerlere benim köpüşlerimi ayırıyorlar. Et döner, tavuk döner ikisinden de kalmış azar azar. Yani azar azar dedim, yine bir kova var yani şöyle. Benim çocuklarımın şansı. Her gün oradan rızıkları geliyor. Ay tabak, tabak, tabak. Şunu alayım. Evet arkadaşlar, mücverimi kızartayım. Bir taraftan böreğim. Çayım hazırlandı. Oh, nasıl kabarmış var ya. İnşallah güzel olur kızlar. Biraz kurusun diye bekliyorum.
Ay. Arkadaşlar iş yerindeki ocaklara alışmışım. Oranın ocakları böyle harlı yanıyor ya. Havalı havalı yanıyor. <laughs> Onunla çok rahat yapıyorum. Yağım kızsın. O kızarken böreğime bakalım. Dünden de yemeğim olacaktı benim ya. Evet, dünden de yemeğim var birazcık. Ama canım böyle bunları istedi. Zeytin, özellikle zeytin istedi. <laughs> Kızlar ben zeytin çok seviyorum. Vallahi bir kızım olsaydı kapkara bir şey doğardı kesin. O kadar zeytini seviyorum ki. Zeytin manyağıyım. Kızmamış daha. Of. Bayağı bir yorucu geçiyor kızlar iş yeri. Vallahi bayağı bir yorucu geçiyor. İş yerinde bir tempo. 10 tane tencere birden koyuyoruz. Gül'ün her tarafı yandı. Gül'ün elleri komple yanık kızcağızın. Bende fazla yok. Bende birkaç yanık var. Gül'de çok var yanık. Gül çok yandı. Ona çok üzülüyorum o konuda. Yani zamanla yarışıyoruz. Hızlı hızlı yemek yaptığımız için koştura koştura yanıyoruz. Bir de bu arada arkadaşlar ya bana neden kafa takılıyor onu bilmiyorum. Bazı arkadaşlar bana yorum yazıyor. İşte bazılarını görüyorum. Bazıları özelden yazıyor. Messenger'dan yazıyor. Bana yazıyorlar ki işte lokantada çalışmıyorsun. Lokantaya yemeğe gidiyorsun. İşte yemek alırken video çekiyorsun. Bugün de bir paylaşım yaptım, çekim yaptım, paylaştım. Onu yani bugün ben bunu çekiyorum. Bugün yarın paylaşacağım. Bugün sabah çektim. Bir an önce paylaştım. Yani benim orada yemek yaptığımı görsünler istedim. Mutfakta bir şeyler yaparken görsünler istedim. Ha, ona da bir şeyler bulurlar büyük bir ihtimal. Ben lokantaya gidip de yemek yiyip video çekmiyorum. Bunu hiçbir lokanta zaten müsaade etmez. Ben orada kendim çalışıyorum. Kendim çekimimi yapıyorum. Yani store atıyorum yemekleri. Hani tezgaha konulan yemeklerin store'unu atıyorum. İşte sen yemeğe gittin de video çektin de attın da gibisine bana sürekli mesajlar geliyor Messenger'ıma falan. Çok yanlış. Gerçekten çok yanlış yani. Sonuçta bir emek var. O emeğe saygı duyulması lazım.
Arkadaşlar beklerim gelebilecek insanları, gelebilecek arkadaşlarımızı Kavacık Lezzet'e. Bakalım orada ben yemeğe gidip de mi çekim yapıyorum, yoksa mutfakta mıyım, yemek mi yapıyorum, yoksa geziyor muyum? Gelip görsünler istiyorum bunu da. Arkadaşlar bakın nasıl kabarıyor soda koyunca. Yarım çay bardağına yakın soda attım içine. Soda konulunca güzel oluyor. Şimdi ben hepsini kızartmayacağım. Birkaç tane kızartacağım. Biz şu an bir karnımızı doyuralım. Gerisini de sonra yaparım. Oh, böreğim de narlar gibi kızarıyor. Narlar gibi. Mücver çok gidiyor arkadaşlar iş yerinde. Yarın mesela ben gitmeyeceğim iş yerine. Yarın akşama, yarın sabaha biz hazırlık yaptık. Bugün o yüzden biraz geciktik. Kabak sandal çıkacak yarın ama onu çekemeyeceğim. Hazırlığı yaparken çektik ama bilmiyorum paylaşır mıyım? Yarın diğer ustamız çekerse, atarsa bana onu paylaşırım. Kabak sandalımız çok güzel oluyor. Gerçekten sizlerin de denemesini isterim. Biz tavuklu yapacağız. Kıymalı da yapabilirsiniz. Ama müşteriler tavuklu istedi. O 250 kişilik bir yere gidiyor. Onların zevkine göre yaptık. Kırmızı et yemiyorlar. Bugünkü yapılan sandal. Biz de tavuk kıymasından yaptık. Tezgahda normal kıymalı çıkacak yarın. Öyle ayarlama yaptık. Yani müşterinin zevkine göre yemek çıkıyor arkadaşlar. Çoğu yer sebzeyi seviyor. Çoğu normal etli seviyor. Yaz geldiği için de sebzeli çok tercih ediyorlar, barbunya falan. O yüzden sebzeli yapmaya ağırlık gösteriyoruz. Etsiz yemeğimiz olmuyor normalde de. Böyle sipariş üzerine de yapıyoruz. Çok güzel kabardı kızlar. Görünüyor mu oradan bilmiyorum. İnşallah görüyordursunuz.
Şu birazcık daha kızarsın. Ben mücver delisiyim arkadaşlar. Yemeklerde makarnayı çok severim. Çocuk gibiyim. <laughs> Benim gibi makarna seven var mı? Gecenin 12'sinde kalkıp da makarna yapıp yiyen var mı? Arkadaşlar bu mücverin içindeki malzemeyi ben tekrardan size sayayım. Yorumlarda muhtemelen bana sorulacak. İçinde 2 tane kabak, 2 tane havuç. Oradan bir demet dereotu, maydanoz diyecektim. Dereotu, 2 kaşık yoğurt, baharat, acılı seviyorsanız acılı çok güzel oluyor. Ben biraz acısına dokundum. Karabiber, pul biber, kimyon. Yeni bahar koydum baharat olarak. 2 tane de yumurta kırdım. 2 yumurta yeter buna, zaten fazla yok. Un koydum, yoğurdum. Tabi sodayı mutlaka koyun isterim. Soda kabartıyor, güzel oluyor. İçi pufidik pufidik oluyor. Bakın. Oo, sıcak daha. Çok sıcak. Böyle. Bol derotlu. Çok güzel oluyor. Ben de kabak delisiyim. Kabağın bütün yemeklerini severim kızlar. Kabak sandala bayılırım. Kabak mücvere. Kabak dolmasına bayılırım. <laughs> Çok severim. Kızartıp yoğurtlamasını da severim. Artı ben bunu bir de rendeliyorum. Kabak püresi. Denediniz mi bilmiyorum. Bizim iş yerinde yapılıyor. Yarın mesela çıkacak. Kabakların içine oyduk ya, ziyan etmiyoruz içlerine. Püre yapacağız. Üzeri... Ay uyandı mı, ne yaptı? Üzerine güzelce beşamel sos, kaşar. Onun üzerine dökeceğiz, kabağın üzerine fırına atacağız. O da çok güzel oluyor. Nefis oluyor. Bir gün ben burada yapacağım. Siz de görürsünüz. Çok güzel oluyor. Denemenizi de isterim. Yalnız var ya, börek süper oldu. Çok fazla yağ koymadım. Yağsız yaptım birazcık.
Yarın da fide ekeceğim. Kızlar bakın fidelerim geldi. Ay bakın. Domates, biber. Burada tekrar çeri domates, onu ayrı koyduk. Ay elim tartmıyor. Lahanam var. Lahana bende de çok var da gene gelmiş. Burada biber var. Altında kalmış biberler. Burada gene aynı. Biber yok mu kız bunda? Biber de var evet. Bakın bunlar biber. Biber var, domates var. Bunlar dikilecek. Bunlar Tekirdağ'dan geldi bize. Yarın inşallah yağmur yağmaz da fidelerimi dikerim. Yarın fideye ayırdım günümü. Pazar günü fide günü. Ama ben pazartesi paylaşacağım, görürsünüz arkadaşlar, izlersiniz. Yazın da gelir yersiniz. Birazcık da Koyulhisar domates fidem var. Onu ben kendim yetiştirdim. Ondan da yapacağım. Bu kadar mücver yeter sanırım. Şunu saklama kabına koyalım da kızlar. Şuna sığar mı ki acaba? Ben hafta sonu evdeyim ya. Ben bunu gelir gider kızartır yerim. Sıcak seviyorum bir de. Bilerek fazla yaptım. Bu iki gün hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Dolapta böyle muhafaza edebilirsiniz yapıp da benim gibi. Gördüğünüz gibi ben böyle yapıyorum. Dolaba atıyorum. Yarın ben bunu kızartırım. Şimdi güzel bir de çoban salata yaparım. Bunun yanına. Vallahi tadına bakacağım. Muhteşem. Böreğim. Gözüküyor mu böreğim? Azıcık gözüküyormuş ya. Kızlar istemiyorsunuz az gözüküyor diye. Bakın burada mücverim var. Tavada kızarıyor. Çocuklar aygazını batırmışlar tabii ki. Ben eve gelene kadar direkt ilk işim bulaşıkları makineye doldurmak oluyor kızlar. Makineyi doldurdum. Makineden yana sıkıntım yok. Aygazı en sona bıraktım. Silmedim. Dedim mücver kızaracak, yağ olacak her taraf. Aygazı dedim en sona bırakayım.
Valla mücvere hiç dayanamıyorum. Of. Muhteşem. Kızlar yazın benim bahçede kabak çok oluyor. Gelin yapalım bol bol. Dereotu da dikeceğim. Dün değişik değişik tohumlar aldım. Vallahi direkt gittim ziraata. Aklıma gelen bütün tohumlardan aldım. Ben bunu yerken bunlar yanıyor. Kızlar ben var ya bir mücver yerken kendimden geçiyorum. Bir de çikolata. İnanın bana. Çikolata yemeden de duramıyorum. Bakın çikolata da bu. Şu şeyini saklayayım <laughs> markasını. Çikolatam da bu. Bunu yememiş duramam. Dolabımdan da hiç eksik etmem. Şimdi nasıl olsa yarın evdeyim. Ben bir güzel karnımı doyururum. Çamaşır işini dün hallettim. Sadece önlüklerimi getirdim iş yerinden. Önlükler yıkanacak. Ustalar da bana kilitlediler önlüklere. Yıka diye. Tabii seve seve yıkayacağım. Çünkü dönüşümlü götürüyoruz, yıkıyoruz. Hiç fark etmiyor hangimiz yıkadığımız. Hangimiz renklere çamaşır atıyorsak, ekmek tahtamı arıyorum kızlar, bulamıyorum vallahi. Nereye koymuşum? Hangimiz müsaitsek, hangimiz renkli yıkayacaksak getirip yıkıyoruz. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar ben şimdi masaya geçeceğim. Bir güzel karnımı doyurayım, kendime geleyim. Sonra belki bir çekim daha yaparım. Ama ne çekiyorum bilemem. Sürpriz olur o da sizlere. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok ihmal ettim. Kusuruma bakmayın lütfen. Yorumlarınıza cevap veremedim. İnternetim yüklenecek. Yani yenilenecek. Şimdi internet almak istemedim. Alıyorum bir haftalık. Hemen bitiyor. Bir haftalık alıyorum. 150 lira veriyorum. Bir haftalık alıyorum, hemen bitiyor. O yüzden internetim yenilenecek. Ya bu gece yenilenir ya yarın yenilenir mutlaka. O zaman bütün yorumlarınıza tek tek cevap vereceğim. Ve eve de interneti bağlatmanın yollarını arıyorum. Onu da inşallah bir an önce başaracağım. Sizleri çok öpüyorum. Like'larınızı bekliyorum. Bana çok destek veriyorsunuz. Ben hani yorumlarınıza cevap veremediğim halde hiç beni unutmadınız. Hep yazıyorsunuz. Allah razı olsun. Hepinizin gerçekten yüreğine sağlık.
Sizleri çok öpüyorum. Bana destek verdiğiniz için. Allah'a emanet olun. İnşallah bir gün böyle bir soframda hep beraber oluruz. Hep beraber vakit geçiririz. Yaptığım böyle güzel yemeklerden de gelirsiniz ya restoranta ya evime yersiniz. İnşallah kısmet olur. Sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kokulu kokulu öpücükler benim YouTube ailem için. Hoşçakalın, iyi akşamlar.